Herkese merhabalar. Bugünkü videomda sizlere bütçeye göre klavye önerileri yapacağım. Eğer bu videoyu beğenirseniz ve devamını istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Ama öncelikle de bir şeyden bahsetmek istiyorum. Discord kanalı kurduk. Burada genel sohbetimiz var. Donanım yardım kısmımız var. Öneriler, ikinci el pazar, ekipman paylaşımı. Gerçekten çok aktifiz. Yaklaşık da 85 kişi var şu anda. Sizleri de bekliyorum. Şimdi videoya geçelim. Şimdi ilk sırada gerçekten fiyatına göre inanılmaz performanslı ve güzel bir klavye var. Gamepower Warlock Compact. Yani bu Tournament Edition TKL klavyelerden numpad'siz versiyon. Masanızda gerçekten büyük bir yer olur. Bakın burada ne yazıyor? 2021 Ocak ayı itibariyle Türkiye'de satılan Warlock Compact klavyeler Türkçe Q olarak satılmaktadır. Yani artık Türkçe Q olarak satılıyor bunlar. Switch özelliklerine de gelirsek Outemu switch'ler var. Yani hani markasız o Çin malı klavye switchlerinden değil, Outemu switch. Yani Outemu de gerçekten çok güzel kaliteli bir switch markasıdır. Red switch olarak öneriyorum ben ama Blue switch versiyonu da var. Red switch daha sessiz, daha hızlı tepkimesi olan bir switch'tir. Kesinlikle almanızı öneririm. Şimdi James Donkey 619S ile devam ediyoruz. Bu da TKL bir klavye. Az önce gösterdiğim Warlock gibi aynı. Ama bunun RGB aydınlatması yok. Gerçi Warlock'un da RGB aydınlatması yoktu. O da Rainbow aydınlatmaydı. Ama bunun sadece sarı ışıkları var. Bunun switchleri de Outemu Switch. Gerçekten çok güzel bir klavye. Zamanında ben bunu bir internet kafede denemiştim. Gerçekten çok güzel bir klavyeydi. 239 lira bir fiyatı var. Gerçekten çok güzel. Outemu Switch'li zaten. Bunu da kesinlikle öneririm. Ya bunu ya onu alın derim yani. Şimdi sırada Redragon USAS adlı klavye var. Redragon markasını bilirsiniz. Gayet güzel bir firma. Outemu switchlerimiz var. Baştan öyle söyleyeyim, gayet iyi. RGB bir aydınlatmamız var. Ve kompakt bir yapıda. Az önce gösterdiğim iki klavye gibi bu da TKL bir yapıda. 309 lira gibi bir fiyatımız var. Ben QP bilişimde 309 liraya buldum. Bence gayet alınabilir bir ürün Redragon, çünkü gerçekten kaliteli bir marka. Şimdi sırada Banggood'dan bir ürünüm var. O da Gamekay MK61. Gerçekten mükemmel bir ürün arkadaşlar. Hazır Puddings keycap'lerle beraber geliyor ve 329 lira gibi bir fiyatımız var. Bakın sadece bu keycaps'ler 170 lira arkadaşlar. Ben 170 liraya kendim satın aldım açıkçası. Üstelik Gateron switchlerimiz var. Şimdi kargo meselesine geliyorum. Şimdi isterseniz ücretsiz kargo ile gönderiyorlar. 40 günde falan geliyor ama kapınıza geldiği zaman %20 vergi ödüyorsunuz. Ama burada Türkiye Hızlı Kargo'yu seçtiğiniz zaman 64 lira ödüyorsunuz. 7 ile 18 gün arasında geliyor ki yaklaşık bu tam 2 hafta içerisinde gelmiş oluyor. Ve vergi ödemiyorsunuz arkadaşlar. Vergisini burada çoktan ödemiş oluyorsunuz. Böyle yaparak 400 liraya bu klavye sizin oluyor.
Açıkçası ben bile bu klavyeyi almak istiyorum. Elimde Razer Huntsman TKL olmasına rağmen. Büyük ihtimalle alırım artık, bilmiyorum. Hani onu kanalda görürsünüz zaten. Çok hoş bir klavye çünkü. Bayıldım yani ben. Bakın daha dün bunların araştırmasını yaparken tekrardan ayarlarken şeyleri, linkleri, stoklar bitmişti. Bakın stoklar tekrardan gelmiş. Bunu bizim Discord'dan alan birkaç arkadaş da var sanırım. Çünkü çok bakıyorlardı. Gerçekten önerebileceğim bir klavye arkadaşlar. Bu fiyatta direkt alın diyebileceğim bir klavye. Şimdi sırada Gamepower Ogre var. Bunu önceki klavye önerilerimde de önermiştim. Ama yorumlarda birkaç arkadaş hani neden önerdin, işte kötü bir klavye, benimki bozuldu falan tarzı şeyler söylediler. Yani önermek zorundayım arkadaşlar. 329 lira gibi bir fiyatı var. Suni deri bir bilek desteğimiz var. Gerçekten güzel. Bakın bunu büyük ihtimal revize ettiler arkadaşlar. Yenilediler. RGB versiyon bu. Türkçe Q seçeneği getirmişler. Bakın 2021 Ocak ayı itibariyle diyor. Artık Türkçe Q bir klavye. 329 lira gibi bir fiyatımız var ve Outemu Red switchlerimiz var. Bence gayet güzel. 329 lira fiyatta kesinlikle verilir. Şimdi sırada Rampage Ardor var. Bu Rampage'in çıkarmış olduğu yeni bir ürün. Bence çok güzel bir ürün. Sağlam bir kasası var gibi gözüküyor. Outemu Red switchleri kullanıyor. Red veya Blue seçeneği var ama bu Red galiba. Burada da medya tuşlarımız var. O da gerçekten güzel bir eklenti olmuş TKL bir klavye için. Ben açıkçası çok beğendim. 349 lira gibi fiyatımız var. RGB bence gayet güzel. Şimdi sırada HyperX Alloy Core membran bir klavye var. Hep soruyorsunuz çünkü diyorsunuz ben mekanik klavye istemiyorum. Bana ne önerirsin diyorsunuz. Bunu öneririm arkadaşlar. Hem HyperX kalitesinde hem de bakın burada medya tuşlarımız vesaire var. Membran bir klavye olmasına rağmen gerçekten yine de hızlı, yani mekanik klavyelere erişebilecek derecede klavyeler bunlar. Gaming membranlar öyle oluyor. RGB bir aydınlatmamız var. Zaten HyperX kalitesi arkadaşlar biliyorsunuz. 349 lirada bir fiyatımız var. Şimdi artık orta sıraya geldik. Burada 400 ila 1000 lira arasında klavyeler listeledim. İlk sıraya da Gamekay K66'yı koydum. Biliyorsunuz ben bu klavyeyi çok uzun süre kullandım ve çok memnundum. Gateron switchlerimiz var. Bu alttaki kısmın şeffaf olması ve RGB'nin böyle gözükmesi gerçekten çok hoş bu klavyede. Tam %60 bir klavye değil, %66 bir klavye. Yani yön tuşlarımız da var ve burada insert ve page down tuşu muydu? Öyle delete tuşu, pardon, delete tuşu var burada. Gerçekten çok güzel. Hatta red switch'ini tüketmişler. Belki siz alırken red switch'i gelmiş olabilir. Eğer red switch yoksa black switch ya da brown switch alabilirsiniz. Blue switch'ten uzak durun yani. Yine biliyorsunuz burada 75 liraya Türkiye Hızlı Kargo'yu seçiyoruz ve 480 liraya bu klavye sizin oluyor. Öyle söyleyeyim. Gerçekten alınabilir bir klavye.
Sırada yine %60 bir klavye olan Geek GK61 var. Bu da az önceki gösterdiğim klavyelerin bildiğimiz rakibi. Bu da %60 boyutta bir klavye. Gerçekten çok hoş duruyor. Yapı kalitesi açısından falan da çok güzel olduğunu duydum, araştırdım. Burada Gateron zaten Gateron switchlerimiz var. Burada bir sürü size switch seçeneği sunmuş. Yani normalde 4-5 tane sunarlar maksimum. Burada bildiğimiz 6 tane switch seçeneği sunmuş. Gateron Silver Switch olması beni çok şaşırttı açıkçası. Silver Switch'ler gerçekten çok iyi ve çok hızlı tepkime yapıyor. Red, Silver, Yellow bunlardan birini alabilirsiniz. Bu da gerçekten güzel bir klavye. Sırada Royal Kludge RK71 var. Bunun tam %60 olduğunu söyleyemeyiz. %71 diyebiliriz çünkü burada ekstra tuşlar var ama gerçekten ihtiyacımız olan tuşlar. Özellikle yön tuşlarının olması gerçekten güzel. RGB bir klavye. Outemu switchleri var bunun. 487 liraya açıkçası ben bunu alacağıma az önce gösterdiğim GK61'i veya K66'yı alırdım. Ya zaten özellikle gider Gamekay MK61'i alırdım 320 liraya. Yani buna bakmazdım bile ama yine de ben de bunu bir önereyim çünkü bunun boyutu biraz diğerlerinden farklı. Şimdi sırada Geek SK61 var. Az önce Geek'in GK61'ini önermiştim. Aralarında yaklaşık 80 lira gibi 70 lira gibi bir fark var. Bunun keycaps'leri farklı. Öyle söyleyeyim. Mesela burada pembe keycaps'i böyle duruyor. Burada da gri keycaps'leri var. Gri beyazlar. Onlar da bu şekilde duruyor. Yine Gateron switch'lerimiz var. Aynı şekilde hiçbir farkı yok aslında GK61'den. Bu da gerçekten güzel bir klavye. Şimdi sırada Cougar Puri TKL var. Artık Türkiye'den öneri yapacağım. Banggood'dan önerilerim bitti. Bu TKL bir klavye. RGB bir aydınlatması var. Cougar gerçekten güzel bir firma. Kaliteli bir firma. Switch'leri bunun Cougar'ın kendi ürettiği switch'ler. Onu baştan söyleyeyim. Hani ben bunu alacağım Banggood'dan falan klavye alırdım. Öyle söyleyeyim. 644 lira gibi bir fiyatımız var. Türkiye içerisinde düşünenlere önerebileceğim bir klavye. Şimdi sırada Cooler Master CK530 var. Bu TKL bir klavye ve bilek desteğimiz mevcut ayrılabilen. Gerçekten çok güzel bir klavye. Şu an hiçbir yerde stoğu yok diye gözüküyor. Sadece İtopya'da satılıyor. Stoğu yok diye gözüküyor ama kesinlikle gelir. Bunun switchleri Outemu diye hatırlıyorum. Yanlış olmasın. Red Switch versiyonu bu. Gerçekten çok hoş bir klavye. Biliyorsunuz zaten Cooler Master kalitesinde 686 lira gibi bir fiyatımız var. Az önceki Cougar yerine bunu alırdım açıkçası Türkiye içerisinden. Şimdi sırada Logitech G512 var. Bir tane de Logitech önereyim dedim. Bunun Romer G versiyonunu sakın almayın. Romer G gerçekten kötü bir switch. Bu GX switchlerde Logitech'in yeni ürettiği switchler. Bu Gateron'la işbirliği sonucunda oluşmuş bir switch.
Gerçekten güzel bir klavye. Full size, Logitech kalitesinde. Hani daha ne olsun. Eğer siz de beğendiyseniz 700 lira gibi bir fiyatı var. Alabilirsiniz. Öneririm yani. Evet, fiyat biraz birden fırladı 900'lere 950'lere, farkındayım. Sırada HyperX Alloy Origins Core var. Bu gerçekten çok güzel bir klavye switchleri konusunda özellikle. HyperX'in ürettiği switchler. Red Switch bu. Gerçekten çok güzel. HyperX Switch konusunda çok başarılı işler çıkarmaya başladı artık kendi switchlerini üreterek. RGB bir aydınlatmamız var. Ben HyperX Alloy kullanmıştım. Gerçekten RGB konusunda çok mükemmel, çok güzel aydınlatması var. Hani benim Huntsman, elimdeki Huntsman'dan daha güzel bir aydınlatmaya sahiptir. Onunla kesinlikle kefilim yani. Gerçi zaten HyperX kalitesi biliyorsunuz, kasası falan her şeyiyle mükemmel. 950 lira gibi bir fiyatımız var. Durumu olan kişi kesinlikle alabilir. Burada Cherry MX Red yazmış ama bu Cherry değil arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Kendi ürettiği switchler bunu. Bakın hatta burada kutusunda da yazar. Bakın. Yanlış yazmışlar yani. Gösteremedim. HyperX Red Linear. Gerçekten güzel bir klavye. Şimdi yine Cooler Master'ın bir klavyesi var. Cooler Master SK622 low profile bir klavye. Yani düşük profilli. Yüksekte değil yani tuşlar, birazdan göstereceğim zaten fotoğraftan. 999 lira gibi fiyatımız var. Cooler Master kalitesinde gerçekten çok güzel bir klavye. %60 gibi de değil aslında. Fark ettiyseniz burada yön tuşlarımız var. Yön tuşlarının olması gerçekten çok güzel bir detay. Bakın low profile dediğim olay bu. Açılsın bir. Evet. Hani daha düşük klavyede, hani tuşlar daha düşük profilde. Hani biraz daha laptop klavyesi gibi hissettiriyor ama mekanik. Gerçekten çok güzel bir klavye. Çok da ben incelemelerini izledim. Bütün incelemesini çeken yabancı kanallar gerçekten memnun bundan. 999 lira gibi de bir fiyatımız var. TTC switchler. Bu TTC, ben bunun mouse switchlerinden biliyorum bu firmayı. Gerçekten çok güzel bir switch firması bu da. Şimdi Razer'a geldik artık, sonunda Razer bir klavye önerebiliyorum. Razer Black Widow V3. Bu V3 serisi yeni çıktı. Bu da Tournament Edition bir klavye. Benim Razer Huntsman TKL'yi önermek isterdim fakat hiçbir yerde stoğunu bulamadım. Onun yerine bunu öneriyormuşum gibi düşünebilirsiniz. Bunun tek eksiği yeşil switch'li olması. Bu acayip gürültülü bir switch ama yine de biraz bunu revize ettiler. Güzel oldu. Blue switch gibi düşünebilirsiniz. Zaten Razer klavye konusunda gerçekten çok güzel işler çıkarıyor. 999 lira gibi de bir fiyatımız var. Durumu olan arkadaş bunu alabilir. Ama şimdi karşılaştırmamı isterseniz az önce önerdiğim HyperX klavyeyi bunun yerine öneririm. Şimdi artık üst seviyeye geldik. Buradaki klavyelerin hepsi 1000 liradan fazla. Şimdi baştan söyleyeyim, bana neden SteelSeries Apex 7, Apex Pro önermediniz diye sormayın.
Önermem. Neden önermem? Apex 7 olmuş 1700 lira. Klasik red switch'li bir klavye. Hayatta önermem arkadaşlar. Apex Pro olmuş zaten 2300 lira. Yani 2300 lira bir klavye neden verilsin ya? Hani tamam switch'leri ayarlanabiliyor ama verilmez yani. Onun yerine iki tane Huntsman TKL alırsın ya. En hızlı tepkimeye sahip switch'lerden bir tanesi var Huntsman TKL'de. Yani gözünü seveyim, alınmaz arkadaşlar. Lütfen SteelSeries için, yani sırf SteelSeries diye yapmayın yani. Şimdi Ducky One 2 Mini öneriyorum 1300 lira bandında. Bu Ducky klavyeleri zaten bilirsiniz. Hani bu profesyonel oyunculardan tutun böyle yayıncılara kadar kullanıyorlar. Zaten mutlaka duymuşsunuzdur Ducky klavyeleri. Connect Game zaten bunları satıyor. Gerçekten çok güzel bir klavye. %60 boyutta bir klavye. Evet, fiyatımız biraz pahalı ama Cherry Switch kullanıyor açıkçası, öyle söyleyeyim. Yurt dışında da pahalı bir klavye bu. Ducky olduğu için yani. Hani bu klavyelerin Final Mouse olarak düşünebilirsiniz yani. O kıvamda. Sırada klavye dünyasına yeni girmiş olan K60 var. Corsair zaten klavye konusunda mükemmel. Neden önermedim önceki önerişlerimde? Çünkü fiyatları bazılarının çok uçmuş artık. Hani K70 olmuş 1300-1400 lira stok olmadığı için. Artık yenileri geliyor. K60 Pro yenisi bunun artık. Corsair'in çıkardığı yeni bir klavye. Burada Cherry Viola switch'ler var. Bu Cherry Viola switch'ler gerçekten çok ilginç. Yeni çıktı ve inanılmaz güzel bir switch. Hani böyle sessiz bir switch'ler ve low profile. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. K60 da güzel bir klavye. Full size. Corsair kalitesine para veriyorsunuz biraz. O da 1263 lira. Artık size kalmış. Şimdi sırada Glorious GMMK var arkadaşlar son olarak. Gerçekten Glorious'un yaptığı en güzel klavyelerden bir tanesi bu %60 boyutlu olanı. Gerçekten çok güzel bir klavye. Sök tak switchleri var bu hot swap. İstediğiniz switch'i takabiliyorsunuz. Evet, fiyat biraz pahalı. Hani ben bunu alacağıma Ducky'yi alırdım açıkçası, öyle söyleyeyim. Gerçekten güzel bir klavye ama bu da 1349 lirada bir fiyatımız var. Eğer videoyu beğendiyseniz ve devamını istiyorsanız arkadaşlar lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız. Hepiniz seviliyorsunuz. Discord adresimi bekliyorum. Eğer bir sorunuz varsa aşağı yorumlara da yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.